Arkadaşlar herkese merhabalar. Uzun bir aradan sonra tekrardan sizlerle birlikteyiz. Helen, merhaba der misin?
Merhaba.
Atlas sen de merhaba de. Siz şimdi Atlas'ı tanımıyorsunuz. Helen sürer misin sen? Atlas'ı tanımıyorsunuz. Şimdi Atlas'ı sizinle tanıştıracağım. Atlas bizim ailemizin... Dur Helen, şöyle konuşalım. Evet, biz beş kişi olduk. Atlas da bizim en son oğlumuz. En son e, siz izle, yani bayağı bir aradan sonra Atlas da dünyaya geldi ve şimdi sizinle beraber Atlas da var. Atlas bay bay yapar mısın? Merhaba. Evet, şapkasını çıkartalım mı? Atlas'ı herkes görsün böyle ne kadar yakışıklı bir erkek, delikanlı bir çocuk. Evet, biz şimdi ne yapıyoruz? Atlas, biz şimdi ne yapıyoruz? Evet, şimdi biz ee, demiştik ki Kral Ata, Prenses Helen, e bir de Atlas oldu.
Ay.
Ona da bir isim bulmamız lazım değil mi? Atlas'a isim bulmazsak olur mu?
Olmaz.
Olmaz. Evet, onun için Atlas'ın ismi ne olsun? Ne diyelim?
Kral Atlas olabilir mesela.
Kral Ata'ya. Sen biraz oradan git Helen, ben seni çekeyim.
Prens olabilir.
Yok, biz ona ne diyelim? Hoş geldin Atlas diyelim. Daha sonra bir isim buluruz. Olmazsa hatta Atlas'a da bir isim siz eğer yazarsanız yorumlarda o ismi de Atlas'a e, uyarlayabiliriz. Neydi? Kral Ata, Prenses Helen ve AtlasFikret Türk Doğan. Onun da adını e, siz belirleyebilirsiniz. Yani Kral Ata ve Prenses Helen gibi. Helen neler yaptın şimdiye kadar? Tabii Helen ilkokulu bitirdi. Biraz uzaktan gidersen seni çekeyim ben. Helen ilkokulu bitirdi. Ee, ortaokula başlayacak bu sene. Ata orta sona geldi. Atlas da kreşe başladı. üç yaşına girecek. Yarın doğum günü Atlas'ın. Atlas böyle çok sevimli, akıllı ve enerjik bir çocuk.
Enerjik.
Bize gerçekten enerji verdi.
Biz bugün denize
Atlas yavaş git, oradan araba çıkmasın oğlum. Evet, şimdi nereye gidiyoruz? Helen sizinle konuşacak.
Biz şu an denize gidiyoruz ama Atlas'a şey diye.
Biraz uzaktan git, seni tam alayım.
Ama Atlas'a e, park, oyun parkına gidiyoruz.
Evet. Yok yok. Hayır, biz orada oynayacağız.
Şey yok.
Oyun parkı gibi bir şey var orada. Evet Atlas, sen çok seviyorsun değil mi oyun parkını? Evet Atlas, baksana nasıl sürüyorsun sen o arabayı ya. Atlas puseti bile sürmeyi öğrenmiş ha.